Tüm Pınarbaşılı hemşerilerimize çok teşekkür ediyorum. 31 Mart seçimlerinde vermiş oldukları oya bu 2 Haziran'da da sahip çıktılar. Deniz Yağan Başkanımız 289 oy farkla kesin olmayan sonuçlara göre seçimi kazanmıştır arkadaşlar. Tüm sandık sonuçları girildi. Tüm sandık sonuçlarının ıslak imzalı tutanakları elimizde. Öncelikle bu süreçte bize destek olan, mücadele eden tüm örgütümüze, Pınarbaşılı hemşerilerimize çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bugün burada 9 milletvekili arkadaşımız, belediye başkanlarımız, tüm örgütümüzle birlikteydik. Onların vermiş olduğu emeklere çok teşekkür ediyorum. Bugün kahramanca sandıklarda mücadele eden sandık görevlilerimize, müşahitlerimize çok teşekkür ediyorum. Özellikle Pınarbaşı'nda bugün emniyet güçlerimize, jandarmamıza çok teşekkür ediyorum. Ciddi katkılar sundular bugün burada güvenliğin sağlanması anlamında. Sonucun öncelikle Pınarbaşı'mıza, ülkemize ve partimize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. 289.
289.
Hepsi bitti.
Başkanım, rakamı yeniden alabilir
289.
289 farkla seçimi kazandık arkadaşlar.
Bütün ıslak
Bütün ıslak imzalı tutanaklar elimizde. Sonuçlar girilmiş durumda. Sonuçların Pınarbaşımıza hayırlı olmasını diliyorum.
Herhangi bir itiraz var mı?
Yani itiraz şu anda daha itirazla ilgili bir süreç yok bildiğiniz gibi. Şu anda seçim kuruluna da sonuçlar geliyor. Arkadaşlarımız, belediye başkanımız seçim kurulunda, ilçe başkanımız seçim kurulunda, avukatlarımız seçim kurulunda. Yani Pınarbaşı'nın 31 Mart'ta vermiş olduğu oyu gasp edenler bugün en güzel cevabı Pınarbaşı'lı hemşerilerimizden almışlardır arkadaşlar.
Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.